Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım marshmallow'u takdim edeceğim. Bakar mısınız şuna? Ne güzel.
Merhaba arkadaşlar.
Fareli fareli.
Memo çok güzel görünüyor anneciğim o.
Evet. Ya zaten bıktım artık ya. Her şeyim ortak oluyor.
Değil mi?
Evet.
Ne yapacaksın anneciğim kardeşin?
Ya zaten odada canlı dersteyken ben de bunu yiyeceğim.
Güzel plan.
Evet, nasıl?
Bakayım. Bir inceleyelim mi anneciğim? Çok güzel görünüyor.
Bakın. Çok güzel ya.
Aa, fareli Mino çok tatlıymış.
Evet.
Memo umarım içi de öyle güzeldir ya.
Başka türleri vardı. Ben bunu seçtim.
Lezzeti çıkar bakalım.
Bayağı güzel. Aynen. Arkadaşlar ben bir makas alıp geliyorum.
Açamıyor musun anneciğim?
Evet, açamıyorum ya.
O zaman sessizce git, tamam mı?
Ben makas alıp geliyorum.
Hadi bakalım. Bakalım arkadaşlar, marshmallow çok güzel görünüyor. Mehmet nerede kaldı? Aa. Aa! Anneciğim. Ya sen bu nasıl bir tip? Ne yaptın böyle kendine? Ya sen kedi mi oldun? Nerede yaptın bunları? Ders ne oldu?
Dersime 10 dakika ara verildi.
Vay seni Yazel. Sen bunları planladın içeride değil mi?
Çok tatlı ama.
Sen var ya, bakın arkadaşlar Yazel'i.
Buna bakın.
Yazel'i bir marshmallow. Fareli marshmallow arkadaşlar, bunun tipine bakın bir ya. Bunun... Sen mi yiyeceksin yoksa?
Simsiyah.
Ama abin gelecek Yazel.
Ben yiyeceğim.
Yakalar seni.
Ya, yakalayamaz.
Yazel ama abin gelirse kıyameti koparır şimdi. Makasa gittiydi o da.
Bilmiyorum. Ben açarım güçlü pencerelerimi.
Ya yine mi sen ya? Ya bir git başımdan artık, yeter ya. Hep geliyorsun. Neye yersen hep gelip istiyorsun ya.
O benim.
Yani işte abici ne yapacağım bu böyle. Demek ki duydu içeride bizi Memo.
Ver şunu be.
Hayır.
Ver şunu, açacağım. Bak kulağı yamuldu ya.
En sonunda patlatın kulaklarını falan kırın farenin gitsin ya, ne olacak?
Benim, ben aldım bugün.
Hayır benim.
Ben aldım.
Ben kediyim. O fare, biz ikimiz aynıyız.
Evet.
O benim.
O Yazel'in.
Yapacağım senin ne alaka?
Hayır o benim.
Kardeşim benim paramla almadım mı ben?
Bakayım açtın mı Memo?
Benim param.
Ay Yazel ağlattın ama niye öyle yapıyorsun?
Ama Yazel. O ne biçim şapkayı? Abinin küçüklük şapkasını bulmuş takmışsın var ya sen Yazel.
Çıkardım.
Kedicik olmuş.
Sonunda.
Ay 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 bakayım bir.
Kendim bilirsin.
Memo bir ellesene anneciğim şöyle parmaklarınla. Yumuşacık arkadaşlar, çok tatlı.
Bak.
Ay. <laughs> Ya Yazel ağlıyor ama kıyamadım ya.
Tamam al şu kulağını git.
Hadi Mehmet, ilk ıstırı hanginiz alacağınız bir şey yapın. Taş, kağıt, makas yapın, hadi öyle alın.
Hadi taş kağıt
Tamam.
Tamam.
makas.
Hadi adaletli olalım şimdi, tamam mı?
Hadi bakalım ben vereceğim.
Hadi bakalım kim alacak?
Dişli pençeli.
İlk kulaktan ilk kim ısıracak?
Ya.
Hadi bakalım.
Taş kağıt makas.
Oo, Yazel ısıracak.
İşte biter.
Tamam, 3'te biter o zaman, tamam.
Taş kağıt makas.
1-0.
Taş kağıt makas. Olamaz
1-1.
1-1.
1-1.
Hadi.
Tamam, devam.
Taş kağıt makas. 2-1.
Hadi be.
Evet.
Taş kağıt makas.
2-2.
2-2. Evet. Oo.
Taş kağıt makas.
Ay.
Oo. Yazel kazandı.
Ben ver bakalım.
Yaşasın.
Ben vereceğim bir dakika.
Hayır, ısıracağım.
Ha yok, abisi ısırsın. Bakalım bir.
Isıracağım. Ver bana.
Kulağından ısıracaksın.
Hayır, ver bana.
Kulağından ısıracaksın.
Versene abisi, ver, istediği taraftan ısırsın. Yazel bakalım anneciğim bir.
Şu kulağından ısıracaksın.
Bakalım anneciğim bir.
Şu kulağı.
Hayır, tamam.
Of, çok güzel. Hii, tadı nasıl Yazel?
Çikolata şu mavi.
Hadi ya. Gerçekten mi? Köpük değil mi sadece böyle böyle şekerleme gibi?
Hı hı.
Benim.
Öyle mi Memo? Bakın yine kavga ediyorlar.
Hayır git.
Benim o.
Ya hayır hayır. Ben aldım ben aldım.
Bak ama kedi olmuş ya. Bir günde var ya. Mehmet tek başına yemek yiyebilsin. Böyle abur cubur yiyebilsin arkadaşlar. Her gün kavga ediyorlar bunlar. Mutfakta da biz böyleyiz. Yemeklerde de böyleyiz. O bardak benim, bu bardak benim, o tabak senin, bu tabak benim falan. Ama çok tatlı görünüyordu ya.
Ama tadı çok güzelmiş.
Tamam hadi paylaşın o zaman, tamam mı?
Ver işte.
Ama gözlerini ben de burnunu yedim.
Gözlerini yiyecekmiş.
Gözleri yok.
Aa, gözleri yok.
Ben de burnunu yiyeceğim.
<laughs> Ben de bunu yiyeceğim diyor ya.
Hemen
Ben
Uzak. Dur.
şunu alacağım.
Neyse arkadaşlar. Marshmallow'u hunharca parçaladılar ve yiyorlar. Bak Yazel, ben ama Yazel'e yarın bir tane alacağım. Tamam. Hello Kitty'li de vardı Yazel. Sana öyle alalım, tamam mı? Tamam arkadaşlar. Memo paylaş anneciğim ya. Olur mu? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aa harbiden ağlıyor.
Bizimle kalın.